Hepinize merhaba arkadaşlar. ShinigamiTR ekranlarına hoş geldiniz. Dead Space 2 serimizin 16. bölümüne devam ediyoruz. İnşallah edebileceğiz daha doğrusu. Yaratıklar, canavarlar, şirretler, her şey karşımıza çıkıyor. İşte en son mabadımızdan kan emmeye çalışıyorlardı.
Entering zero gravity.
Sıfır yer çekimi alanına girdik.
The barrier between us is wearing thin, Isaac. Behind every tarp, a memory. Behind every door, the passage of time from when I left to when I died.
You're not gonna break me.
Why do you insist these memories are somehow my fault? This isn't about the marker, Isaac. This is about you.
Ne oluyor lan? Bak bir yaratık sesi var. Sağımda solumda bir yerimde bir yaratık var. Bir şeyler ping atıyor etrafında. Aha gördüm. Geber ulan. Senin içinden bir şey çıkmaz mı? Neredesiniz lan? Aha gördüm. Sen neredesin? Seni de. Burada arkamda bir yerde bir tane daha var. Nerede o? Bak bu birdi. Bir yerde bir tane daha var. İki tane var. Aa. Tabi bir yerde bir tane daha var bak. Aha şurada bir yerde. Aha gördüm. Oyun diyor sen gitmek buraya. Ben diyor yes yes. Oh oh oh, ortalık gene bir garip.
Exiting zero gravity.
Yeni görev verdi oyun da ortalıkta ana baba günü gibi duruyor şu andan. Aha bak bak bak. İşte bundan bahsediyorum. He, biz aynı zamanda hem bugünü hem dünü hem yarını mı yaşıyoruz? Ne yapıyorsak? Bu, ancak öyle bir kafa olabilir bu. Aha aha bak bak bak, yaratıklar burada. Oo. Siz buradaysanız sizin bir ananız da olması lazım. Höst. Höst. Evet, silah demeyecek dediğim iyi olmuş. Allah belanızı. Aa, hayır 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 hayır. Sıkma sıkma sıkma. Höst lan, höst lan, sal beni. Ne ölmez yaratıkmışsınız lan siz. Lan. Ağzına vurduklarım. Müzik bittiğine göre yaratık da bitti. Şimdi o kadar öldürdüğümün bir yerlerde loot'u motu olma bak. Yaratık bitmedi. Dibimde var. Aha da şunlar çok sinir bozucu. Lan git git anana babana kus. Şuranın etrafında birazcık gezeceğim. Belki sağda solda bir loot bir şey hani. Bak gene bebek zombi sesi geliyor ha. Ohohoho, harbiden bebek zombi sesi geliyor. Bindik bir alamete, gidiyoruz bok yoluna. Hemen bir save. Alo, save. Heh.
Evet, save'imizi de aldık. Ölmedik, ölmeyeceğiz. Isaac'ler ölmez, vatan bölünmez. Devam.
Ellie, I'm almost to the captain's nest to activate the tethers.
All right. The centrifuge looks spooled to full power from here.
Great. Let's hope this works. It'll be tight. You ready?
All set. I'll wait for your signal.
Aa, burası kaptan köşkü demek. Geminin ana kontrol yerine geldik. Anladım. Şuradan online yapacağız. Arıza varmış. Ha. Ha, böyle tutmam lazım.
You did it! Now get back here, the tracks are moving.
No, just go. I'll use one of the escape pods and meet you there. Now go!
You idiot! Those gravity tethers would tear the whole moon apart!
Time to go.
Bence de gitme zamanı, yoksa ağzımıza tüküreceklermiş gibi bir hissiyat var ve muhtemelen birazdan bir posta daha yaratık furyasıyla kapışacağım. Hayır.
I don't know. I don't know what you are, okay?
Ejection sequence initiated. Launch in 3, 2, 1. Launch.
Fırlat beni.
I'm away. Ellie, did you make it?
Isaac, we crossed the track, but we're coming in hot.
I just need you to see what I see, Ellie. I promise it won't hurt.
Just put down the screwdriver.
Joss, no!
Oha. Ne yapıyor lan o manyak?
Proximity warning. Impact detected. Guidance system malfunction.
Fuck.
All guidance systems offline.
Oh, shit.
Brace for impact.
Hayır. Ya ne güzel çıktık ama biz buradan ya. Ne güzel çıkmıştık ama biz ya.
You're right, Isaac. The Ishimura is a great ship. I am so lucky to be serving aboard her. You made me stick with it. You made me stick with it. You made me stick with it.
You made me die!
Isaac! It's gonna be okay. I promise. This won't hurt a bit. Cross my heart and hope to die.
Strauss!
Stick a needle in your eye.
Strauss, goddammit!
Hayır. Oo, karıya saplamadı inşallah. Uuu. Yapmadım de Strauss. Allah'ın belası manyak herif. Yapmadım de.
Attention shift workers. Abnormally high activity in all sectors. Secure equipment. The on-duty shift supervisor is Donald Regan.
İnşallah kadına o iğneyi cidden saplamadı. Şimdi bir save daha. Öf, bindik bir alamete gidiyoruz gene berbat bir yerlere. Sağlık ver bir oyun. Bu oyunda sağlık vermiyor. Cephane mermi gırla da sağlık yok. Oo bak. Sanki sağımda solumda yaratık. Evet, varmış gibi hissetmeme gerek yok çünkü varlar. Gel lan gel. Höst. Başka var mısınız? Bunlara karşı en etkili silah bu. Oh güzel, bu silahın cephanesinden de veriyorsa oyun güzel. Bak bir şey koşuyor gene. Bu sefer tepe... Oo, bu sefer tepedeler. Hayır git. Ananı git. Hayır. Aa. Anamı ağlattınız yeter oğlum. Damla canım var. Oyun bana acil sağlık diyecektim. İyi bir tane verdi. Oyun da burada berbat bir şey olduğunu bildiği için sağlık koymuş en azından.
Bak ya, oyun şeyleri yaratığı öldürmem için bunları buraya koymuş. Te en uca. Lan ben onları alana kadar yaratıklar beni ipe dizerdi. İpe. Oh.
I see you.
Why did you do it, Strauss?
I can't face it. I thought Ellie could. I had to make her see step 3.
What can't you face? What's the last step?
Her. It's what they were afraid of, that I'd face her and destroy the marker. But it's too much. You have to help. You need to see step 3.
Strauss!
Bu Strauss tam kafa yemiş Strauss. Ona böyle bir kutsalı vermek lazım da onu ben bir bulayım, onu kutsallayacağım. Işıkmış lan o. Bazen lootlar da böyle parlıyor ya. Loot sandım. As, neredesin lan? Git. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Buradan gidiyoruz. Dur bakalım. Oo. Ay ay ay, onu görmedim. Onu görmedim. İyi ki oyun en azından yana bir yere sağlık koymuş. Belki bu bomba atan yaratıkları öldürmenin daha iyi bir yolu vardır ama ben iki tane sıkıp öldürmeyi tercih ediyorum. Oo. Ama ben seni ta fırlat. Fırlat hadi. Ha, bu şekilde öldürebiliyorsun işte. Ha, basitçe iki tane sıkmak daha mantıklı. Yer hep yaratık şeyi dolmuş. Bu ne? Küf gibi. Enteresan bir şey olmuş.
Bir tane sağlık. Biraz bundan, biraz bundan. Elimde gereksiz de hiçbir şey yokmuş aslında. Save'imi almıştım değil mi? Evet, aldım. O zaman devam. Geri mi dönsek? Bak bak bak, geliyor tipini sevdiğim. Gel gel gel, babanın kıllı kollarına gel gel. Ne oldu lan ona? Ha, tepeye zıplamış. Bura ne böyle, kazı alanı gibi bir şey burası ha. Evet, burası gerçekten kazı alanı. Öf, böyle bir yerde bir ton yaratık vardır şimdi. Bir saniye, ben loot'umu alayım. Loot'ları kaçırmayayım da. Bura kapalı. Şimdi sen naneyi yemedin mi evlat? Bizim şu aşağı bir inmemiz lazım. Belli aşağıda bir şey yapacağız. Ağzına ulan direkt ne tükürüyorsun? Kodumun yaratığı. Aa, ölmedi de. Benim buranın elektriğini bir şekilde açmam lazım. Ne oluyor? Lan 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 lan, dur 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 dur. Ben ne tarafa gitsem arkamdan bir yerden bunlardan geliyor. Bu nedir ya?
Bak bir yerlerde halen daha var. Aha bak geliyor. Tipini, cinsini, cibiliyetini sevdiğim. Hatta bir yerlerde birkaç tane daha var. Bak sesleri geliyor, kendileri yok. Bak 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 geliyor. Gollum gibi bir şey bu ne ya? Bu elektriği nereye takacağız? İyi güzel de. Aa, şuraya takacağız, dur. Hı. Tamam herhalde. Lan gelmeyin artık, gelmeyin. Evet, bak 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 burada bir şey var hala. Bunlara karşı bu. Ay yanlış şeyi patlattım. Bir dakika ya, o mesafeden beni uçuruyor muydu bu? Ay. Kötü oldu. Neyse ki güzel yerden başlattı, iyi. Bu da demin sol taraftan gelmişti, şimdi sağdan geldi. Merhaba. Boom. Tek taşla iki kuş vakası. Ay bir mermi gitmedi yaratığa. Ya ama bir yürüyüp gider misin abicim? Burada kaç tane yaratık spawn etmiş bu oyun ya. Ben öldürüyorum öldürüyorum bir daha geliyorlar. Öldürüyorum öldürüyorum bir daha geliyorlar.
Neredesin ulan? Tipini, cinsini, cibiliyetini sevdiğim. Gel lan.
Attention shift workers. Be mindful of the nearest survival chamber. These are your only hope of survival should a cave-in occur.
Bir save daha, bir save daha. Bakalım bu oyun ne zaman bitecek? Şu an 16. bölümdeyiz. Bu oyunda kaç bölüm daha sürer?
There you are, Isaac.
Aha.
We've been waiting for you.
Oha! Kadının cidden gözünü mü çıkarttın deli bok?
Now it's your turn.
Oh, God. Ellie!
Helal lan. Ağzına sıç onun.
You owe me an eye, you bastard!
Ulan öldür şu herifi. Sok kafasına bir tane. O ne? O ne? O ne? Oha! Ne oluyor lan?
Ellie lied. She won't help. But you will, Isaac. You'll see her after step 3.
Isaac, he's run off. Deeper into the mines.
I've got problems on this end, too. Get somewhere safe.
Oh, I'll try.
Öleceğim ulan. Üf, şunlar çok kötü. Hı. Bir dakika. Ha. Bununki nerede? Aa, ucundan değdim. Ucundan o lazere değdim. Bokok oldum. Bir saniye daha, bu ölmemiş. Bak birazdan bu canlanacak. Heh. Canlan. Bu yaratık, kodumun yaratıkları çok pis de vuruyor bu arada. Lan vuramıyorum, açı yok. Açım terste kalıyor. Şimdi vurdum. Yok yere bir şarjör mermim gitti. Kodumun yaratığına. Nerede bunun şeyi?
Neredesin ulan? Hani bir dakika, benim gitmem gereken yer orası. Bunda sıkabileceğim bir şey yok. Bir dakika, yoksa oksijen, oksijen, öleceğim. Huh. O zaman ona bir şey alıp yerleştirmem lazım. Nerede o? Hah. Hah. Nereye koyacağım şimdi bunu? Şuna koyacağım. Hı. Güzel. Bir şekilde halloldu. O onu alırım. Lan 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 lan, burada kaç tane varsınız? Ver oksijenimi. Aç kapımı. Ay, ortalık kan revan oldu. Kaç tane bu abidik gubidik yaratıktan varmış. Lan. Öldürmediğim halen daha varmış. Arkamda bir tane daha kaldı, patladı. Kaç tane varmış bunlardan? Hadi açıl. Oksijen.
Ellie, I'm back inside. Where are you? Where's Stross?
<sighs> I'm safe for now, but he's lost it. I think he's coming for you. I found something you're going to want to see. Here's my location. Hurry and get here. I'm not in any shape to be fighting.
I'll get there as soon as I can. Stay safe.
Yazık oldu. Manyak müptezel elinin gözünü oydu. Bekle Stross, bekle. Ben seni bir bulayım. Ben senin nerelerine oyacağım. Dur bir, sen dur. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.